Bugünkü konumuz print arkadaşlar. Yaptığımız Windows formlarında, Windows aplikasyonlarında bir formu nasıl printer'dan print ederiz, ona bakacağız. Print için yine bizim Toolbox'ta özel bir kümemiz var arkadaşlar. Print tool'larının barındırıldığı. Buradaki tool'ları kullanarak ilerleyeceğiz bugün. İlk bakacağımız şeylerden bir tanesi <clears throat> print dialog komponenti arkadaşlar. Print dialog komponenti ne işe yarıyor? Daha önceden mutlaka görmüşsünüzdür. Diyelim ki bir Office dokümanını, Word dokümanını Ctrl P ile print etmeye çalıştığınızda printer'ı seçtiğiniz doküman, hangi printer'dan print edeceğinizi, işte network'ten bir printer bulmanızı sağlayan doküman, hangi aralıklarda sayfaları print edeceğinizi söylediğiniz doküman bizim print dialog dokümanımız. Print dialog dokümanını önce kullanmayı öğrenelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben buradan print dialog dokümanını tutup ekrana sürükleyip bırakıyorum. Print dialog dokümanının arkadaşlar görsel bir ara birimi yok. Çünkü yani ekranda bir görevi yok print dialog'un. Özelliklerine bakalım. Print dialog'un özelliklerinde neler var? Belli başlı behavior'ları var print dialog. Print to file diye bir seçeneğimiz var. Bu print to file seçeneğinin açık olup olmaması. Allow selection seçeneği işte belli aralıklarda print yapabilmeye izin veriyor mu, vermiyor mu? Some page, işte print to file, file'a print edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bunun checkbox'ın selected olup olmadığını söylüyor. Help olacak mı, olmayacak mı? Network'teki printer'ları görecek mi, görmeyecek mi? Bu ayarları buradan yapabiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Nasıl kullanıyoruz bunu? Şöyle kullanıyoruz. Mesela şurada var mı bir bakalım örneği. Burada print diyebileceğimiz bir şey yok ama şurada view source deyip şuradan print dediğimiz zaman arkadaşlar şu ekran işte. Print dialog ekranı şu ekran arkadaşlar. Some page dediği şu. Some page'i açacak mıyız, açmayacak mıyız? Eğer açarsak burası aktif hale geliyor. İşte 5. sayfadan 10. sayfaya kadar bas diyebiliyoruz. İşte print to file açık olacak mı, olmayacak mı? Burayı aktif hale getirip kapatıyor. Mesela burada show network tarzında bir şey yok. Normalde network'ü de açsaydı network'ü de gösterecekti burada. Veya benim makinem bir domain içerisinde olmadığı için default'ta göstermiyor kendisini. İşte bu formu açıyor arkadaşlar print dialog'umuz.
Ondan sonra OK'ye bastığımız zaman da seçtiğimiz printer'a dosyayı, dokümanı print ediyor. Nasıl kullanıyoruz? Ona bir bakalım. Ekrana ben bir buton yerleştireyim. Bastığım zaman print dialog formunu açsın ve işte seçtiğim veya ekranda ne varsa onu print etmesini söylesin. Tabii şu anda ekranda bir şey olmadığı için print etmeyeceğim fakat nasıl kullanıldığına bir bakalım. Ben bir tane buton yerleştiriyorum buraya. Butonumun adına da print diyelim text'ine. Name'ine de btn print diyorum. Bunu yaptıktan sonra print butonumuzun da üzerine çift tıklıyorum. Hemen buraya bir dialog result ekliyorum arkadaşlar. My print result. My print result eşittir print dialog 1 nokta show dialog. If my print result eşit eşit dialog result nokta OK ise kullanıcı printer'ı seçmiştir, ayarlarını yapmıştır. Ondan sonra da OK butonuna basmıştır. Yani print et'e basmıştır. O zaman biz burada bir print işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi neden burayı commentli yazdım? Print işlemi arkadaşlar, işte al bu text file'ı printer'a print et komutu tarzında bir şey değil ne yazık ki. Print işleminde sizin ekranın üzerindeki her şeyi kendinizin çizmesi lazım arkadaşlar. Drawing sınıfını kullanarak eğer ekranda bir grafik çizecekseniz grafiği çizmeniz lazım. Bir text varsa text'i çizmeniz lazım. Text'i çizerken aralarındaki boşluğu da ayarlamanız lazım. Satır boşluklarını da ayarlamanız lazım. Bunun için bizim toolbox'ımızda arkadaşlar yine printer sekmesinde, printing sekmesinde print document diye bir kontrolümüz var. Bu print document kontrolü bizim print edeceğimiz dokümanı ifade ediyor. Ve bu print document'ın da arkadaşlar printing denilen, şöyle bunu da tutup ekrana sürükleyip bırakayım. Print document'ın da eventlerinde arkadaşlar print page denilen bir eventi var. Bu print page eventinin içerisinde biz printer'a ne yazdıracaksak yazdırıyoruz. Print page eventi ne yapıyor? Print ettiğimiz her sayfa için raise oluyor.
Ve has more pages diye bir özelliği var. Has more pages'i true bıraktığınız sürece her tekrar kendini çağırıyor. Ta ki siz onu false yapana kadar. Şimdi o yüzden buradaki şu E'nin içerisinde print page event arguments'ın içerisindeki has more pages'i eğer siz son sayfada false yapmazsanız sonsuz döngüye girer. Ve devamlı print etmeye çalışır. O yüzden print document'ın print page event'i önemli. Siz burada her sayfayı hesaplayıp basıyorsunuz. Eğer başka bir sayfa varsa has more page özelliğini true yapıyorsunuz ki bu event tekrar raise olsun. Eğer başka bir sayfa yoksa o zaman false hale getiriyorsunuz. Printing işlemini iptal etmek istiyorsanız o zaman E'nin içerisinde, event argümanlarının içerisinde cancel denilen bir eventimiz var. E.cancel'ı true hale getirirsek print işlemini iptal ettirmiş oluruz arkadaşlar. İptal ederiz. Buna birazdan değineceğim. Şimdilik ben buna bu örnekte çok detaylı girmeyeceğim. Sadece print dialog'a bakacağız. Print dialog'da dialog result OK ise o zaman biz ne yapacağız? Bizim ekrandaki print document 1 nokta print metodunu çağıracağız. Bu metodu çağırdığımız zaman otomatik olarak şuradaki print page event'i raise oluyor. Ve print page event'inde bizim yazdığımız, bizim print kağıdına, bizim kağıda çizdirdiğimiz şeyler printer'a gönderiliyor ve printer vasıtasıyla kağıda yazılıyor. Aslında biz çizmiş oluyoruz onları. Şimdi bu haliyle çalıştıralım. Print'e bastım. Şu şekilde print dialog geldi bana. Tabi bende bir printer olmadığı için bir XPS Document Writer var. Bir de fax var. Burada göremeyeceğiz ama işte print to file aktif. Çünkü ben buna dokunmamıştım. Print to file'ı aktif bırakmasını söylemiştim. Page range kısmı açık. Bakın selection benim seçtiğim kısmı print et. Veya current page veya page. Ondan sonra number of copies açık. Preferences açık. Find printer açık. Bu işte network'ü de göstermeye yarıyor. Bakın network açık halde geliyor. Diyelim ki kapatalım biz bunu. Cancel diyelim. Form 1'e gelip print dialog'un özelliklerinden allow selection'ı false'tu. True hale getirdim. Allow some page'i true hale getirdim. Okay. Bu haliyle tekrar çalıştıralım. Mesela allow current page var. Geçerli sayfa. Bunu da açalım. Hepsini. Şimdi tekrar bunu çalıştıralım.
Bakın şimdi bunlar açık halde. Demin kapalıydı. Print to file zaten açıktı. Print dialog bu işe yarıyor arkadaşlar. Bizim ekranda gördüğümüz, Office'te, diğer Windows aplikasyonlarında gördüğümüz Ctrl P tuşuna bastığımız zaman çıkan ekranın bir benzerini bizim için çıkarıyor. Biz orada hangi printer'dan basmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ondan sonra da print etmesini söylüyoruz. Print dialog'da.